Antalya'daki lanetli köy hakkında neden daha fazla kişi konuşmuyor? Orada neler olduğunu hayal bile edemezsiniz. Elif ve Ali dağlarda huzurlu bir hafta sonu geçireceklerini düşünmüşlerdi. Ama terk edilmiş köye girdiklerinde yoğun bir sis onları sardı. Tıpkı bir hayalet eli gibi. Geceyi geçirmek için eski bir taş ev buldular. Gece yarısı köyün kuyusundan hüzünlü bir ninni yankılandı. Ali titreyerek kuyunun içine baktı ve parlayan gözlerin kendisine baktığını gördü. Yalnız olmadıklarını anladılar. Her vuruş, her rüzgar esintisi sanki onları izleyen bir şey varmış gibi hissettirdi. Çıkmak için çaresizce yürüdüler ama kendilerini tekrar kuyunun başında buldular. Köy bir labirent, bir lanet. Elif ve Ali karanlık efsanesinin bir parçası oldular.